Şimdi kapşonun astarını keseceğim. Kapşon kalıbıyla yapmış olduğum 3 iplik penyeyi bu şekilde kesmiştim. Buna şimdi astar keseceğim. İnce penye ile iç astar keseceğim. Yüzü yüzünde koydum. Yüzü içinde bakacak şekilde iki kat kumaşı koydum. Bunu da bu şekilde düz boy ipliği burası. Bunun da düz boy ipliği burası. Bu şekilde paralel getirecek şeklinde bunu buraya yerleştiriyorum. Buna pay vermeye gerek yok. Bunda zaten pay var. Buna pay vermeye gerek yok. Kenarından keseceğim. Ölçüsü birebir aynı olacak. Şimdi bu şekilde kapşonumu elde etmiş oldum. Şu anda dışı, burada gözüken yer tersi. Şuradan dikiş atıyorum. Şuradan. Arka ense oluyor burası. Arka ensesinden bu şekilde tepesinden, başımızın tepesinden bu alın ortasına kadar dikiş atacağım. Şu şekilde. Buraya kadar dikiş atıyorum. Bu bir. Bunu yapıyoruz. Bunu da aynı şekilde yüzü yüzüme bakacak. Bunun da yüzü yüz üstünde, yüzü yüze gelecek şeklinde olacak. Bunu da aynı şekilde dikeceğim. Bunu da aynı şekilde dikeceğim. Bunu da yine enseden böyle bu şekil dikiyorum. Şu ense kısmından tepeye kadar dikiyorum.
Şimdi kapüşonun dış kısmı hazır. İçi de güzel olsun diye içine astar yapıyorum. O da şu şekilde. Şimdi aynı şekilde de astarı da o şekilde dikiyorum. Enseden başlıyorum, arka enseden. Şimdi isterseniz çima da yapabilirsiniz. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz. Çima dikersek daha bir düzgün yuvarlak olur. Ben yine de yapayım çimasını. Payları bir tarafa yatırıyorum. Sağ tarafı, sol tarafa doğru. Tabii ütüleyince daha da güzelleşecek. Şimdi buna da çima atarım ama beyaz takılı şu anda. Beyaz takılı olduğu için ipimi değiştirmem gerekiyor. Pembeye değiştireceğim üstü ipini. Dikiş uzunluğunu biraz daha genişletiyorum. Yani maksimum 3'te dikiyorum.
Evet, şimdi çımalarımız hazır. Şimdi astarlamasını yapıyorum. Bunun yüzünü ve bunun yüzünü yüzü yüze bakacak şekilde tepedeki dikişten dikişleri birbirine getirecek şekilde tutturuyorum buraya. Dikişi dikişe gelecek şekilde makinenin altına veriyorum. 1 santim dikiş payı. Şimdi tepenin diğer yarısını şimdi bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi çeviriyorum.
Ve astarlamamı yapmış oldum. Ve bu aşamada da şuraya, yani yaka ucuna gelecek şekilde, yaka ucuna gelen kısmının şurasına ortalama buraya bir yere bir işaret alıyorum ve karşılığını da getireceğim. Oraya da işaret alacağım. Karşılıklı işaretini alacağım. Kuş gözü bir tane buraya, bir tane de buraya kuş gözü çakacağım. Ondan sonra da buradan dikiş atacağım. Geniş bir dikiş. Bu kuş gözünün yapımı YouTube kanalımda var. İsteyenler oradan izleyebilir. Çok rahatça uygulayabilir kendileri de. Şimdi bunun bir tanesini buraya geçiriyorum. Burada kalacak şekilde. Buraya işaret alacağım şimdi. Göz kararı ile şu ucuna, yani yaklaşık 3-4 santim yukarıdan, yani yakadan 3-4 santim yukarıdan ve buradan da 2 santim kenarından da 2 santim içe doğru bir tane nokta koyacağım. Ve o noktaya iğneyi batırıyorum. Karşı tarafa geçirmesini sağlayacağım. O karşı tarafa da bir tane nokta koyuyorum. Bu uçan kalem ütüyle uçuyor gidiyor. Şimdi iç kısmına da işaret almam gerekiyor. Astar ile işimiz yok. Astarına hiçbir şey olmayacak. Sadece buraya. Burayı minik bir delik açıyorum. Çok küçük bir delik açıyorum. Kuş gözü işlemimiz tamamdır. İki tarafına da kuş gözünü bastım. Şimdi diğer aşamayı göstereyim. Diğer aşamamız da bu şekilde. Şöyle. Kapşon bu şekilde ise kapşonun boyun kısmındaki bölgeyi şunu içeri, astarı içeri verecek şekilde Şöyle hemen şu kuş gözünün dibinden dikiş atıyorum ve boydan boya öbür uca kadar dikeceğim. Bu şekilde dikiyorum. Marullanmaması için acele etmiyorum. Dikişi eşit dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir marullanma yok. Şimdi yine diğer tarafa geldim. Buraya da hemen kenarından dikiş atıyorum. Ve kapşonum bedene, montaja hazır. Bu şekilde hazır. Kapşonun şu kısımlarını bunu birbirleriyle birleştiriyorum kenarından. Hemen küçük bir dikiş atacağım. Bunu bu şekilde şuradan ince bir dikiş atacağım. Çünkü neden? Birleştirme noktasında kaymasın diye şöyle küçük bir dikiş atacağım. Bu gözükmeyecek zaten. Bedene monte ettiğimde bu içte kalacak.
Şu anda kapşonun dikimi bitmiş oluyor. Hazır oluyor bu şekilde şimdi. Kapşonu ütüledim, dikimini yaptım, astarladım. Bu şekilde bedene dikmeye hazır. Gördüğünüz gibi astarladım. İçi de temiz oldu, dışı da temiz oldu. Şimdi kapüşonunu dikeceğim. Onun da montajını göstereyim size. Şimdi öncelikle ön ortasını ve arka ortasını işaretlemem gerekiyor. Bu şekilde omuz dikişlerini dikişi dikişe bakacak şekilde tutuyorum. Ve şurası benim ön ortam. Bir de aynı şekil arkayı da bulmam gerekiyor. Omuz dikişlerini getirdim yan yana. Şimdi işaretimi almıştım. Şimdi de montaja geldi sıra. Kapüşonum hazırdı. Kapüşonumu arka ortasını, buradaki dikişi zaten arka ortası. Bunu yani kapüşonun pembe kısmını yüzü yüzünde bakacak şekilde işaret aldığım noktaya getiriyorum. Orayı bir iğne ile tutturuyorum öncelikle. Sonra bu ucu da, kapüşonun diğer ucunu da bu öne 1 santim veyahut da 2 santim ortadan biraz daha taşacak şekilde buraya getiriyorum. 2 santim taşırdım. Buraya iğneledim. Bu ucu da diğer ucunu da yine bununla üst üste bindirecek şekilde buraya iğneliyorum. Alttaki iğneyi çıkartabilirim ve hepsini birlikte buraya iğneliyorum. Şöyle bir bakalım nasıl duruyormuş, dikilmiş olduğunu varsayarsak. Bir bakalım nasıl duruyor.
Bu şekilde çapraz oluyor kapüşon. Evet. Bu şekilde yakanın çevresine dikiyoruz. Ben bunu yedire yedire buraya dikeceğim. Kapüşonun montajı bitti. Tamamdır her şey. Overlock'unu da çektim. İçinden overlock da çektim. İsterseniz biye ile temizleyin. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. İsterseniz spor dikiş de yapabilirsiniz burasından, etrafından, dışından. Ben bu şekilde bırakacağım. Böyle de kalabilir ama şu dikiş yatsın istiyorsanız spor dikiş atabilirsiniz burasından. Ben size yolunu tarif ettim. Uygulaması size ait. Uygulaması sizde.